Merhaba arkadaşlar. Şimdiki videomuzda da 3. sınıf seviyesinde yapacağımız fermentasyon ve ürün olarak ortaya çıkaracağımız elma sirkesi etkinliğini birlikte yapıyor olacağız. Elma sirkesi etkinliğinde yine aslında çocuklara belli vermek istediğimiz kazanımlar var. Bu kazanımlar üzerinden zaten ders planlarında da mevcut. Kimyasal ve fiziksel değişimleri deney gözlemleri sonucunda ifade edebilir. Birinci sınıflarda daha çok gözlemler vardı. Artık üçüncü sınıfta bir şeyleri ifade edebilmeye başlıyor olması gerekiyor. Elma sirkesi yapar. Yine bu beceriye odaklı bir kazanım. Kimyasal değişim ile maddelerin iç yapısında gerçekleşecek olan değişimleri üzerine gözlemlerini ifade eder. Fermentasyon ve fermentasyonda görev alan bakterileri tanımlar ve özelliklerini açıklayabilir. Şimdi yine bu kazanımlar üzerinden dersimizi işlemeye başlarsak ne yapacağız? İlk önce elma bitkisini hakkında bilgiler sorabiliriz. Elma hangi mevsim tüketilir? Elmanın içerisindeki vitamin değerleri nedir? Niçin elma tüketmemiz gerekiyor? Vücudumuza karşı yararları nelerdir? Burada önemli olan C vitamini deposu olması. Markete gittiğimizde elma alırken belki nelere dikkat etmemiz gerektiği üzerine vurgu yapabiliriz. Şimdi haberlerde çok fazla duyuyoruz. Onun için biraz üstünde durmak istiyorum. Biliyorsunuz ki elmalara parlak görünsün ve uzun ömürlü olsun diye parafin yüklemesi yapabiliyorlar. Onun için kesinlikle elmaların dış yüzeyini böyle biraz tırnakla kazısınlar, baksınlar, koklasınlar. Gerçekten yani doğal ürünlerin tüketilmesi üzerine de birazcık vurgu yapabiliriz. Elma bitkisinden bahsettik. Sonrasında elma şenliği. Burada yine değinmek istiyorum. Yine masa gruplarını iki farklı düzen olarak almanız burada önemli olabilir. Çünkü yine de kitap uygulaması var. 20 ve 21. sayfalar üzerinden dersimizi işleyeceğiz. Birinde elma sirkesinin aslında nasıl yapılacağına yönelik bir tarif var. İkinci sayfada da bu elma sirkesi oluşumundaki fermentasyon sürecinin hem gözlemlenip raporlanması hem de bir metin tamamlama kısmı var. Zaten bu metin tamamlamayla birlikte dersimizi devam ettirmiş olacağız. Çünkü burada vermemiz gereken bilgilerin tamamı mevcut. Onun için sınıfımızı iki ayrı masa düzeni olarak kurgulamamız gerekiyor. Yani var olan 4 kare masaya 2 kare masa akıllı tahtaya yakın ve akıllı tahtada da kesinlikle bu ders PDF yani kitap PDF'lerin açık olması gerekiyor. Diğer iki masada da masa düzeni kurulmuş, elma sirkesi uygulaması yapılacak şekilde düzenlenmesi burada sizin işinizi kolaylaştıracaktır. Elma sirkesinde asetik asit bakterileri ve mayalar tabii ki de görev alıyor.
Öğrencilere yine elmayı aldıklarında masaların etrafında bir kavanoz, tülbent bezlerinin kesilmiş olması önemli. Çünkü kavanoz kapak örtü kapaklarını kullanmayacağız. Tülbent bezlerimizi burada kapatacağız. Onun dışında biraz bir miktar sirke kullanabiliriz. Yine fermentasyonu birazcık daha hızlandırması anlamında. Su yine masalarda olması gerekiyor. Bir de tabii ki de yıkanmış elmalar. Öğrencilerimize yine yemekhanede kullanılan bıçakları kullandırıyoruz. Yine elmayı iki eşit parçaya böldüğümüzde yine matematikle bir ilişkilendirme yapmak açısından. Buradaki ilişkilendirmeler, diğer derslerle yapılan ilişkilendirmeler ne kadar çeşitlendirirsek çocukların hayatına aslında o kadar dokunmuş oluruz. Hatta sınıf öğretmenleriyle birlikte belki ders öncesinde haftalık kazanımlarına yönelik bilgi alabilirsiniz ya da MEB müfredatlarını inceleyebilirsiniz. Burada ne kadar çok hayatıyla ya da diğer derslerle bir ilişkilendirme yaparsa bizim bu uygulama ortamından o kadar öğrenci üzerinde etkin bir şekilde çıkmış oluruz. Evet, elmaları yine bir bütünü iki eşit parçaya böldük. Parçalardan birine yarım dedik. Bir yarımı yine iki eşit parçaya böldük. Yarımın parçalarından birine çeyrek dedik. Bunları kesirli ifade edebiliriz. 4'te 1, 1/4. Burada matematikle aslında bir ilişkilendirme yapmış oluyoruz. Üçüncü sınıflarla bu toplama çıkarmaları birazcık daha arttırabiliriz. İşte parçalara yine çeyrekleri eşit parçalara bölmek açısından 10 eşit parçaya böldürürüz. Bu eşit parçaları kesirsel olarak toplamalarını isteyebiliriz. İşte bir bütünde kaç parça oldu? Çeyrekte 7 parça. Toplamında 28 parça. İşte 28'de 7 kaç oldu? 1/4. Burada ikişer iki kesirde işte 7 bölü 28, 7 bölü 28 toplamda 14 bölü 28 gibi. Bu tarz toplama ve çıkarmalar yaptırabilirsiniz çocuklara. Dediğim gibi hani derste öğrendiklerini de tekrar etmek açısından ve zihinsel problemleri birazcık da arttırmak açısından onları daha eğlenceli olacağını düşünüyoruz. Elma çekirdeklerini bir kaseye toplayabilirsiniz. Ama burada elma sirkesi kurarken işte çöpü girdi, sapı girdi, kabuğunu soymalı mıyız? Hiçbir şey ayıklamanıza gerek yok. Olduğu gibi kavanozun içerisine küçük parçaları bölüp bölüp koyuyoruz. 250 cc'lik kavanozumuz için bir adet elma çok daha yeterli olacaktır. Elmalarımızı küçük eşit parçalara böldük. Matematiksel problemlerle onları kavanozun içerisine koyduk.
Sonrasında hatta resmen bir kavanoz bile doldu. Yarım elma bile aslında yeterli olur ama biz yine bir elmadan yapabiliriz. Sonrasında üzerini temiz su ile tamamen dolduruyoruz. Dediğim gibi fermentasyon sürecini birazcık daha hızlandırmak ve erken almak için bir kaşık kadar elma sirkesi, üzüm sirkesi koyabiliriz. Ve aslında elma sirkemizin yapım işlemi bitmiş oluyor. Burada yine çocuklara sebzelerimizi, meyvemizi doğradık. Doğradığımızda ne oldu işte parçalara bölmüş olduk. Bu iç yapısını değiştirdi mi? Hayır, değiştirmedi. Burada yine fiziksel değişim gerçekleşmiş oldu. Ya da işte şimdi suyumuzu koyduk. Suyla birlikte ne olacak? Burada aslında iki aşamalı bir fermentasyon süreci var ki metinlerimizde de zaten bu yer alıyor. Sirke oluşumu iki aşamalı bir fermentasyon sürecidir. Birinci aşamada, yani bu ilk aşamada şu an içerideki şekerle birlikte mayalar oksijenli solunum yapar ve içerideki şekeri oksijene ve alkole dönüştürür. Birinci aşama bu şekilde gerçekleşiyor ve 2-3 hafta sürecek bu aşama. Sonraki aşamada da artık alkol oranı arttıkça mayalar ölmeye başlayacak. Bu sefer devreye de asetik asit bakterileri devreye girecek ve asetik asit bakterileri de aslında buradaki elmayı sirkeye dönüştürmeye başlayacak. Bu aşamadan sonra artık sirke oluşumu gerçekleşiyor olmaya başlayacak. Ama tabii ki de tam gerçekleşti diyemeyiz. Burada yavaş yavaş tadına baka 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 hani birininki 2 ay içerisinde oluyor, birininki 2,5 ay sonra. Birazcık uzun süreli bir gözlem süreci aslında burada devreye giriyor. Sirkelerin sınıfta olmasını istiyoruz ki bu gözlem sürecinde siz de devreye girin. Mayalar her ders sirkelerinize bakın. Evet, kabuklanmalar oldu ki şu anda mesela karbondioksit gazı çıkmaya başladı. Üzerinde kabarcıklar oluşmaya başlıyor. Bakın altından bile kabarcıklar çıkabiliyor. Burada aslında mayalar karbondioksit gazı açığa çıkarıyor ve bu su yüzeyine çıkıp kabarcıklar oluşturuyor. Belli zaman sonra alkol kokusu artmaya başlayacak. Mesela kokladığınızda alkol kokusu gelmeye başlayacak. Sonrasında zaten kesinlikle bu aşamaya kadar belki kapaklarımızı kapatabiliriz. Ama bu aşamadan sonra yani asetik asit bakterileri oksijenli solunum yaptığı için kesinlikle tülbent beziyle üzerlerini kapamamız gerekiyor. Tek kat tülbent bezi yeterli olacaktır. Etrafına da yine doğal rafyamızı Taktığımızda 2 ay boyunca bu sınıfımızda gözlemlemeye başlayacağımız aslında bir deneysel faaliyetimiz olmuş olacak. Evet, elma sirkemizi artık gözlemlemeye alıyoruz. Kitabımızda 15. 30. ve 60. günlerde sirkede nasıl değişiklikler olduğuna dair öğrencilerin düşüncelerini ve gözlemlerini yazmalarını istediğimiz bir alan var. Orayı doldurmaları gerekiyor. Zaten zaman içerisinde göreceksiniz. Elmalar sararmaya başlayacak. Su sararmaya başlayacak. Dediğim gibi ilk etapta bir alkol kokusu almaya başlayacaksınız. Diyeceksiniz ki aa, mayalar demek ki hareketlenmeye, yani şu an yaşamsal faaliyetlerini sürdürüyor. Ama işte alkol kokusu daha yükseldiğinde ki zaten sınıfta da belki bunun kokusunu alıyor olacaksınız. Sonradan işte asetik asit bakterileri şimdi devreye girdi deyip öğrencileri bu tarz böyle bilgilerle sirke yapımından sonraki derslerde de gözlemlerini betimleyecek cümleler kurmakta fayda var. Çünkü öğrenciler büyük ihtimalle bu bilgiyi unutacaklar ve sonrasında ara ara tekrar etmek gerekecek. Evet, gördüğünüz gibi burada elma sirkesi yaparken fiziksel ve kimyasal değişimleri gözlemledik. Elma sirkesi yaparken yine mayaların oksijensiz solunum ama asetik asit bakterilerinin oksijenli solunum yaptığını öğrenmiş oldular ve burada mayaların şekeri kullanıp alkol oluşturması, alkol ve karbondioksit oluşturması, asetik asit bakterilerinin de oksijeni devreye sokup elmaları sirkeye dönüştürme reaksiyonlarını gözlemlemiş olacağız. Evet, etkinliğimiz bu kadar. Umarım hepinizin işine yarayacak bir video olmuştur. Hepinize keyifli bir etkinlik diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler.